Merhaba arkadaşlar, ismim Bülent ALAÇAM. on yıldır aşkın süredir I T sektörü içerisindeyim. Bu süre zarfında kazanmış olduğum tecrübeleri video çekerek sizlerle paylaşmak istedim. Bugünkü videomuzda WMvare E S X Server'ı nasıl yönetebileceğimizi göreceğiz. Ee, WMvare E S X Server'ı yönetebilmemiz için WMvare vSphere diye tanımlanan e, yönetim konsolu mevcut. Bu konsolla birlikte sadece tek bir sunucuyu yönetmekle kalmayıp birden fazla sunucuyu yönetme şansına da sahip olabiliyoruz. WMvare vSphere konsolunu yönetimini göstermeden önce isterseniz daha önceden kurmuş olduğumuz videolarda da gösterimi yaptığımız E S X sunucumuzun yapılandırmasına bir bakalım. E S X sunucumuzu yapılandırmam için isterseniz E S X sunucumuzu ilk önce başlatalım. Hatırlarsanız daha önceki videolarımızda E S X sunucusunu VirtualBox üzerine kurulumu yapmıştık. Evet, gördüğünüz üzere D H C P'den, D H C P sunucusundan yüz yirmi beş nolu I P'yi almış durumdayız. Evet, şimdi ki burada yüz yirmi beş nolu I P'yi kullanacağımız statik I P yüz altı ile değiştirelim. Değiştirmek için F iki tuşuna basıyoruz. F iki tuşuna bastıktan sonra e, bizden şifre, root şifresi isteyecek. Ve root şifremiz yoktu, ayarla, ayarlamamıştık. Evet, OK diyoruz. Evet, karşımıza ayar ekranı çıktı. Buradan Configure Management Network kısmına gelelim. Bakın şurada I P Configuration kısmı var. Hemen buraya tıklatıyoruz. Gördüğünüz üzere D H C P'den almış olduğumuz yüz yirmi beş nolu I P'mizi görmüş olduk. Manuel girebilmemiz için şuradaki alttaki kısmı boşluk tuşuna basarak seçiyoruz. Evet, yüz yirmi beşi yüz altı ile değiştirelim. Evet, OK dedim. Escape diyorum çıkmak için. Evet, gördüğünüz üzere I P'miz yüz altı statik olarak ayarlanmış durumda. Şimdi bu kurmuş olduğumuz bu sunucuyu e, asıl önemli olan e, nasıl yönetebileceğimizdir. Yönetmek için WMvare vSphere yönetim konsolunu kurmamız lazım e, bir makineye. Bu Windows iki bin sekiz R iki Server olabilir. Daha sonra da kendi Windows yedi üzerimizde veya Windows X P üzerinde veya farklı bir şekilde buradaki WMvare vSphere yönetim konsoluna WMvare vSphere Client'a bağlanmamız ve bunu yönetmemiz gerekir. Ben daha önceden WMvare vSphere Yönetim konsolunu bir Windows iki bin sekiz sunucusu üzerine kurmuştum. E, şu anda bunun kurulumunun nasıl yapıldığını konusuna değinmeyeceğim. Çünkü e, çok karmaşık olmamakla birlikte sadece next next tuşlarına basarak e, kurulumu gerçekleştirebiliyoruz. Şu anda yapacağım işlem sadece VMware vSphere Client'la e, buradaki yönetim konsoluna yüz altı nolu E S X sunucumuzu e, eklemek olacak. Bunu eklemek için VMware vSphere Client'ı çalıştıralım. E, Windows iki bin sekiz R iki e, VMware vSphere yönetim konsolu kurulmuş olduğu olan Client yüz dört numaralı I P'de bulunuyor. Ee, burada gerekli olan kullanıcı isimlerimizi girelim. Buradaki kullanıcı ismi Windows'un e, normal administrator kullanıcı ismidir. Evet. Şifremizi girelim ve login diyelim. Evet, şu anda connecting diyerek VMware vSphere yönetim konsoluna bağlanmaya çalışıyoruz. Bakın aşağıda Discovery Plugins geldi. Loading Main Form kısmı geldi. Evet. Şu anda da VMware vSphere yönetim konsolunu açmış durumdayız. Evet. Bakın daha önceden ben e, iki adet fiziksel sunucu kurmuştum. Bunlardan bir tanesinin I P'si yüz sekizdi, diğerinde yüz dokuz. E, şu anda da e, yüz altı nolu sunucuyu VirtualBox üzerine kurmuştum. yüz altı nolu VirtualBox'ı e, buradaki yönetim konsoluna eklemeye çalışacağız. E, ekleme işlemini şurada Çorlu Cluster veya Çorlu Data Center dediğimiz yerde New, e, New Cluster kısmından, pardon, Add Host kısmından yapmamız gerekiyor. Bakın zaten e, sunucumuzun I P numarasını soran bir alan çıktı karşımıza. Evet, sunucumuzun I P numarasını yazalım. Hatırlarsanız yüz altı olarak belirlemiştik. Username root olarak belirledik. Herhangi bir şifremiz yoktu. Devam ediyoruz next diyerek. Evet, karşımıza sertifika ile ilgili bilgi çıktı. Yes diyoruz. Next diyoruz. Herhangi bir lisansımız olmadığı için e, deneme sürümü kullandığımızdan dolayı burada herhangi bir lisans belirtmeden next diyoruz. Evet, tekrar next dedik. Next dedik. Evet, finish'te Ekleme işlemini başlatıyoruz. Bakın şurada aşağıda zaten ekleme işlemini gerçek, e, gerçekleşme zamanını, süresini gösteriyor. Bakın e, buradan farklı olarak e, Çorlu Data Center içerisine oluşturdu hostumuzu. Eğer biz iki fiziksel e, makine veya iki tane E S X sunucusu arasında bir cluster yapısı e, düşünüyor olsaydık e, bunu Çorlu Cluster altında add host diyerek yapmamız gerekiyordu. Dediğim gibi bizim şu andaki amacımız sadece buradaki sunucumuzu eklemek ve ekleme işlemi nasıl yapıldığını göstermek olduğu için e, bunu şimdilik Çorlu Data Center'ın altına ekleyelim. Şimdi bu sunucunun e, yapılandırmasına çok derinlemesine girmeden e, sadece iSCSI e, protokolünü nasıl kullanabileceğimizi burada göstermek istiyorum. E, buradaki sunucuyla ilgili bilgilerimize configuration kısmından ulaşabiliriz. Bakın burada prosesör kısmından üzerinde bulunan işlemciliği hakkında bilgi alma şansına sahibiz. Aynı şekilde memory'den RAM bilgisi alma şansına sahibiz. Storage kısmından sunucuda tanımlamış olduğumuz e, diskle ilgili bilgi alma şansına sahibiz. Aynı şekilde networking kısmında üzerinde tanımladığımız e, Ethernet kartı ile ilgili bilgiler alma şansına sahibiz. Networking kısmına geldiğimizde şu konuya da kısaca değinmek istiyorum izin verirseniz. Normalde şu anda sanal makinelerimiz ve yönetim e, konsoluna bağlanmak için tek Ethernet kartı kullanmaktayız. E, ben sanal makine üzerine, yani sanal E S X sunucusu üzerine bir iki fiziksel Ethernet kartı daha eklemiştim sanal olarak. Bunları burada görebiliyor muyuz? Onlara bakalım isterseniz. <clears throat> Evet, hemen e, buradan e, Add Networking kısmından e, sanal makinalarımızın haberleşeceği Ethernet kartlarını ekleyelim. Virtual Machine kısmından ekledik. Bakın e, Virtual Machine Link bir, Virtual Machine Link iki olarak karşımıza geldi. Ve biz bunların ikisinin de aynı anda e, sanal makinelerin haberleşmesi için Ethernet kartlarını kullanmasını eğer istiyorsak ikisini de seçmemiz gerekmekte. Evet, ben burada şu anda ikisini seçiyorum ve devam ediyorum. Ve e, Virtual Machine Network yerine sanal makineler olarak tanımlayacağım. Evet, next dedim. Evet, tekrar finish diyerek Otomatikman bakın aşağıda e, hemen standart switch'imizi eklemiş olduk. Artık bütün sanal makinalarımızı istediğimiz takdirde buradaki e, Ethernet kartları üzerinden haberleştirebiliriz. Buradaki Ethernet kartların herhangi birisinin devre dışı kalması durumunda dahi sanal makinalarımız otomatikman network üzerinde haberleşmeye devam edecektir. Evet. Properties kısmından artık e, Virtual Machine Network'e ihtiyacım yok. Çünkü ben diğerine yönlendirmesini gerçekleştirmiş oldum. Evet, burada close dedik. Evet, kapadık. Artık e, yönetim e, konsolumuza ulaşmak için ilk Ethernet kartımızı, sanal makinalarımızın haberleşmesi için de diğer Ethernet kartlarımızı kullanmaktayız. Evet, e, Ethernet kartlarımız konusunda kısaca e, bahsettikten sonra e, burada Storage Adapters, yani Ethernet kartlarımızın olduğu e, diğer e, kartları tanımlayabileceğiniz kısma gelelim. Buradan iSCSI eklemek için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. E, daha önceden OpenFiler diye bir e, storage server'dan bahsetmiştim. Bu e, ücretsiz bir işletim sistemi olmakla birlikte e, bir makinenin üzerine kurularak e, makine üzerindeki disklerin yönetimini e, oldukça kolaylaştıran e, bir işletim sistemiydi. E, Ben bunun da kurulumunu yapmıştım. Aslında şuradaki gördüğünüz fiziksel makinelerde ve sanal makine üzerinde kurulu durumda. E, Bu load balancing kısmını anlattığım zaman size bahsetmek istiyorum. Şimdi sadece iSCSI'yi nasıl ekleyebileceğimizi görelim. Buradan bakın add kısmına ekledim dedim. Evet, OK dedik ve iSCSI'nin eklenmesini bekleyelim. Zaten hemen çok hızlı bir şekilde tamamlamış oldu. Burada iSCSI'yi konfigüre edebilmek için, ki iSCSI'nin tam olarak ne iş yaptığını e, bir önceki videolarımda anlatmıştım. Şuradan Properties kısmına geliyoruz arkadaşlar. Yani bakın burada zaten Enable durumda. Network Configuration. Evet. Ethernet kartlarımızı şu anda eklemiş durumdayız. OK dedik. Dynamic Discovery kısmına geldik. Buradan e, C H A P Authentication kısmından e, gerekli şifreleri girmemiz gerekiyor. Çünkü e, WMvare E S X Server'dan iSCSI ile bağlanabilmesi için e, Storage Server üzerinden mutlaka bir C H A P Authentication tanımlamamız gerekiyor. Bunun için de ben e, Discovery şeklinde bir kullanıcı adı, e, şifre olarak da M S C H A P Discovery seçmiştik. OK dedim. E, buradan hemen e, Storage Server'ımızın I P adresini girelim ve OK diyelim.
Ve buradan Static Discovery ile de diğer e, hedeflerimizi eklememiz gerekiyor. Onlara da şuradan bakalım. Volume kısmından iSCSI target bakalım. Evet, hemen paste kısmına. Tabi oraya da authentication kısmı tamamlamıştım. Onları da hemen gireyim. Yani bakalım şurada neymiş? Username, password. Evet, password. Yani paste yaparak hemen hedefimizi eklemiş olduk. Evet, tekrar close diyerek e, tarama işlemini başlatalım. Bakın, e, iSCSI ile e, sunucu üzerinde bulunan diskimize bağlamış olduk. Artık bu diski kullanabilmek için e, yapmamız gereken son bir şey kaldı. O da storage kısmına gelerek şuna fiziksel diski eklemek olacak. Ben daha önceden WMvare vStor eklediğim için e, burada otomatik olarak e, eklendiğini görebiliyorum. Aslında ekleme işlemini eklememiş olsaydık daha önceden Add Storage kısmından yapmamız gerekiyordu. Disk L A N diyerek devam etmemiz gerekiyordu. Şu anda üzerinde tanımlı olan başka bir e, kısım bölüm olmadığından dolayı burası boş gelmekte. E, ekleme işlemi bu kadar arkadaşlar. VMware'de e, yapılandırma hakkında kısaca e, bahsetmek istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese kolay gelsin.